Yazılım sektöründeki çalışmalarına 2006 yılında başlayan webaynet Yazılım, Ar-Ge'sini tamamladığı yeni ürününü sektörün kullanımına sunma hazırlığında.
Türkiye'de en hızlı gelişen sektörlerden biri olan yazılım sektörü 250 milyon dolarlık bir pazar büyüklüğüne ve yaklaşık 35 bin çalışana sahip. Son yıllarda yerli yazılım şirketleri de ürettikleri ve geliştirdikleri yazılımlarla sektörde önemli başarılara imza atıyor. Yazılım sektöründeki çalışmalarına 2006 yılında başlayan webaynet Yazılım, yeni geliştirdiği ürünleri sektörün kullanımına sunuyor. Kuruluşun 4 yıl süren bir Ar-Ge çalışması sonucu geliştirdiği netdadı yazılımı, ebeveynlere çocukları için takip ve filtreleme imkanı sunuyor.
Webaynet Yazılım 2006'nın 7. ayında kuruldu. Yani resmi kuruluş öyle. Ama tabii ismi ve hayallerimiz çok çok daha öncesinden temelleri atıldı. İlk ürünümüz olarak işte Netdadı'yla başladık Webaynet'te. Çok daha farklı ürünlerle hem ev kullanıcılarına hem şirketlere, kurumlara özel yazılımlar planlıyoruz. Güvenlik yazılımları planlıyoruz. 4 yıllık, 5 yıllık bir Ar-Ge'mizin sonucunda hayalimiz olan işte Netdadı isimli yazılımımızı çocukların işte internetteki kötü içerikteki web sitelerini görmemelerini engellemek için yaptığımız bir yazılım. Onunla başladık. Bir yıldır da çok iyi yerlere geldik. Yaklaşık 8-9 ay olmasına rağmen ürünümüzün 26 bin, 27 bin gibi bir kullanıcı sayısına ulaştık. Netdadı ismi itibariyle dadı anlamında ve netin dadısı anlamında. Burada bir öncelikle ebeveyn programı gibi gözükse de bize en çok ilgi gösterenler işte şirketler, kurumlar oldu. Ama biz ebeveyn kısmıyla düşünecek olursak çocuğumuzu bilgisayar başında, internet başında nasıl görmek istiyorsak, yani dadımızı nasıl istiyorsak o şekilde ayarlayabiliyoruz. İşte kötü içerikli siteleri görmesin, ahlakı bozulmasın, şöyle olsun, böyle olsun dediğimiz zaman bunlara ayarlama yapabileceğimiz, insanları gelişiminde etkili olabilecek güzel şeyleri verebileceğimiz internetimizi doğru kullanmayı öğretecek çocuklarımıza.
Webaynet'in iş yerlerine yönelik olarak geliştirdiği Netpatron yazılımı ise bir ay sonra pazardaki yerini alacak.
Netpatron isimli bir başka ürünümüz var Netdadı'nın dışında. Bu da kurumları ilgilendiren, network ağlarını ilgilendiren bir bu tip bir yazılım. Onda da Buradan ziyade uzak kontrollü. Yani bir şirketimizi düşünelim, işte veya bir holding düşünelim. 8 farklı şirketi var. 8 farklı şirketi tek bir merkezden tamamen işte kullanıcıların, ona kullanıcılar diyelim, şirket çalışanlarının internette ne gibi ortamlarda bulunmalarını gerektiriyorsa, istiyorsa patronun veya yöneticinin o sitelerde kalmasını sağlayabiliyor. İşte iş akışını engelleyici, o firmanın iş akışını engelleyici chat programları, sohbet programları, işte çeşitli MP3 indiren programlar, paylaşım programları gibi programları kapatabiliyorsunuz.
24 bayi ile hizmet veren şirketin ürünleri Türkiye genelinde yaklaşık 400 noktada satışa sunuluyor.
Şu anda 400'ün üzerinde satış noktamız var. 24 ana bayimiz var. Ülke çapına yayılmış çeşitli illerde 24 ana bayiliğimiz var. Dünyaya açılıp ki yazılımımız şu anda dünyada hiçbir programın tarayamayacağı bir tarama kapasitesine sahiptir. Filtreleme kapasitesine sahiptir. Dünyada hiçbir program başka bir dilde arama yapamaz. Çok zordur bu. Teknik olarak çok zordur. Bizim programımız dünyada oluşmuş olan bütün dillerde arama yapabilme kapasitesine sahiptir. Bundan dolayı çok hızlı bir şekilde dünyada ciddi bir pay sahibi olacağına inanıyoruz. Netdadı programı dünyanın sınıfındaki en iyi program olacağına ben inanıyorum.